Evet, buradan daha az parlıyorum. İlahi bir boyuttan gelmiş gibi parlıyorum. Işığımın şarjı yokmuş. Parlama sorunu geçmeyecek sanırım. Her neyse, umarım çok dikkatimizi dağıtmaz. Işığımın şarjı yokmuş. Ben de gün ışığında çekeyim dedim ve koştur koştur genelde bir yerlere gidiyorum hazırlanmadan. Çok kötü parlıyorum her neyse. Koştur koştur hep bir yerlere gidiyorum. Bu yaz sıcağında da oturayım, hazırlanayım, video çekeyim pek olmuyor. Annemle parka kahve içmeye gideceğiz ve o ara şu an hazırlandığımı düşünürken bir video çekeyim dedim. Bir kitap incelemesi videosuyla sizlerleyim. Bir Kalbin Çöküşü isimli kitap inceleyeceğiz. Benim kitap incelemelerim daha çok kitapta beğendiğim yerler hakkında konuşmak şeklinde. Yani kitaptan yola çıkarak bir yerlere ulaşmak şeklinde oluyor. Kitap genel anlamda neyden bahsediyor öncelikle ondan bahsedeyim. Çok fazla spoiler var. Yani kitabı okumuş olmanız lazım ve bizim bunun hakkında sohbet ediyor gibi olmamız lazım. Ya da okumayacaksanız da spoiler'ı yiyip okumanız lazım. Öncelikle elli iki sayfalık bir kitap. Şipşak okunabilecek bir kitap. Bayramda İstanbul'a giderken yanıma almıştım. Gün içinde bitirdim direkt. Yazarın diğer kitaplarına e, kıyasla, okuduğum kitaplarına kıyasla daha basit tahlillerden oluşan bir kitap. Çünkü yazarın zaten psikolojik tahlil e, üzerine genelde kitapları, bu kitabı da o şekilde ama daha basit bir şekilde yani. Anlayamayacağınız hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum veya çok üzerinde düşüneceğiniz bir şey olan bir kitap değil. Mesela bir kadının yaşından yirmi dört saat bilinmeyen bir kadın mektubu daha bilindik kitaplar özellikle yazarın ve daha çok düşünmeye iten kitaplarından. Bunda öyle bir şey yok. Genel olarak bir adamın kendine böyle yüklenişini görüyoruz. Adamın yengeç burcu olduğunu düşünüyorum. Bir adam var. Ana karakterimiz zaten o adam. E, bu adam hayatı boyunca hep ailesi, işte karısı, kızı güzel bir yaşam sürsün diye hep çalışıyor, hep seyahatlerde oluyor. Sırf onlar mutlu olsun diye. Ve bunlar beraber bir tatile gidiyorlar. Bu gittikleri tatilde de bir rahatsızlığı var. E, o rahatsızlığı yatarken nüksediyor. Bir tarafları yani kalbi falan sıkışıyor diye hatırlıyorum. Emin olmamakla beraber dolu bir kafayla okumuştum çünkü. Rahatsızlanıyor ve rahatlamak için e, otelin koridoruna çıkıyor ve orada yürüyor. Hani karısını da uyandırmak istemiyor. Kendi başına yürürken bir anda e, bir ışık görüyor. Bir odadan biri çıkıp e, başka bir odaya giriyor. Ve ondan, onların da aslında çok gözüne batmak istemiyor. Hani onun orada olduğu gözüksün istemiyor. Ve bir bakıyor, o girilen oda aslında kızının odası. Yani kızı gecenin bir vakti birinin odasından kendi odasına giriyor. Adam da kuruyor işte benim kızım kimle yatıp kalkıyor vesaire vesaire. Kitap zaten oradan sonra başlıyor. İşte kim olduğunu düşünüyor. İşte kızın arkadaşlarıyla selamlaşırken ne kadar küçük duruma düştüğünü düşünüyor. İşte kim bilir hangisi kızımla beraber oldu İşte onun elini sıkıyorum, ne kadar aşağılık bir adamın tarzında. Hep bu tahlillerden devam ediyor kitap genel olarak. Birkaç yerin altını çizdim. Onlardan bahsedeceğim size. Nefret ederim normalde kitabı kıvırmakta ama başka bir şey yapamadım. Kitabın ilk cümlesi şöyle. Kitap böyle başlıyor. Bir kalbi temelinden sarsmak için kader her zaman sillesini vurmaya, sertçe müdahale gücüne gerek duymaz. Aksine asıl sudan sebeplerden yıkım üretmek onun zapt edilemez yaratma hevesini kamçılar. Şimdi bir kitaptan yola çıkarsak aslında burada adamın bu kadar bir anda kendine yüklenmesine sebep olan şey kızını başka biriyle olduğunu düşünmesi. Ama bu onu kamçılayan neden burada da dediği gibi. Bu adam aslında sonrasında bence kendisine çok sinirleniyor. Hani ben hayatımı hiçe saydım, benim boşa geçen yıllarım oldu ve bunun için miydi? İçten içe aslında pişmanlık duyduğu konu hayatını boşa geçirmesiydi bence. Ki bu da aslında çok katılabileceğim bir konuydu eskiden. Ama şimdi diyorum ki eğer sen bir şey yapıyorsan bunu kimse sana zorla yaptırmıyor. Sen birine bir değer veriyorsan bu değeri sen kendin vermek istediğin için veriyorsun. Bu yüzden bu değeri boşa çıkardı diye kimseye kızmaya hakkın yok. Çünkü bunu sen yaptın. Yani ben ona böyle iyi yaptım, şöyle iyi yaptım, böyle davrandım, onun yaptığı şeye bak. Bunu sen yaptın. Kimse bunu senden istemedi aslında. Bu yüzden bir tık da oku kendimize çevirmemiz lazım. Diğer kısma bakıyorum hemen. Biliyorum, bitik bir adamım ben ve hiçbir profesörün, hiçbir tedavinin bana faydası olmaz. İnsan altmış beş yaşında artık iyileşemez. İçime oyanın, deşenin ne olduğunu biliyorum. Ölüm. Bu ve ömrümün kalan birkaç yılında artık yaşamayacağım. Sadece öleceğim, sadece öleceğim. Ama zaten ben ne zaman yaşadım ki? Ne zaman kendim için, sadece kendim için yaşadım. Benimkisi hayat mıydı ki? Hep para kazandım, para, para, hep başkaları için. Peki şu anda bunun bana ne faydası var? Kitapta aslında hep bunu vurguluyor, hep bunu vurguluyor. Ya kitap sadece bundan ibaret aslında. Bu yüzden bir tık da okurken öf, içimi daralttı bu adam gerçekten. Dediğim gibi fazla umutsuz, böyle öf işte bir şey oldu, öf işte senin yüzünden işte ya da bir şey oldu uyanıyorsun, öf bugün çok kötü bir gün, işte yağmur yağıyor, öf yağmur yağıyor. Bu, bu tip, bu tip beni kahrediyor ve ben de bazen bu tip oluyorum. Ama bu aslında insanı gittikçe çürüten, gittikçe mahveden bir durum. Ve bazen gerçekten bir şeylere iyi yönden bakmamız gerekiyor ki ruh sağlığımızı koruyabilelim. Yine devam ediyor hep böyle öfleyip üflemeye. Üstelik bir de evladımız var. Onu gözümüz gibi bakıp büyüttük. Çocuk olunca yeni bir hayata başlarız. Kendi hayatımızdan daha aydınlık, daha mutlu bir hayata. O zaman tamamen ölmeyi sanmıştım. Ama işte o çocuk da gecelere gidip kendini erkeklerin kucağına atıyor. Sadece kendim için ölmüş olacağım. Sadece kendim için. Çünkü diğerleri için zaten ölüyüm. Tanrım, Tanrım, hiç bu kadar yalnız kalmamıştım.
Bu aslında bu kadar içine atmasının sebebi de şu. Bunu paylaşmıyor kızıyla, karısıyla hani bu gördüğü durumu ve daha da kinleniyor. Mesela oturuyorlar e, bir masada işte kızı, karısı, adam, e, kızının arkadaşları ve bu arkadaşlarından birinin kızıyla da yattığını düşünüyor. İşte onlar da çok takmıyorlar adamı. Kendi aralarında mesela Fransızca konuşuyorlar. Adam Fransızca bilmiyor. Sonra adamı masada bırakıp başka bir yere gidiyorlar. Adamın yokluğunu fark etmiyorlar. Bu da daha çok içinde kurup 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 durmasına sebep oluyor. Ve sıradaki kısım. Yaşlı adama bir anda bedeni kendi kendinden uzaklaşmış gibi gelmeye başlamıştı. Artık içini örseleyen bir acı, eziyet çeken sinirlerini zıplatan bir hatıra yoktu. İçindeki her şey sessiz, donuk, kaskatıydı. Nasıl olur diye düşündü. Daha demin ne biçim acı çekiyordum. Daha demin içim yana yana sıkışıyor, her lifim titriyordu. Bana ne oldu böyle? Bir kovuğa kulak verir gibi kendi içini dinleyerek daha önceki gibi bir hareket olup olmadığına baktı. Hiçbir şey, hiçbir şey, geriye hiçbir şey kalmamıştı. Artık hiçbir şey ona eziyet etmiyor, şişmiyor ve ağrımıyordu. İçi yanıp kül olmuş bir ağacın oyuğu gibi bomboş ve simsiyahtı. Birdenbire çoktan öldüğünü ya da içinde bir şeyin öldüğü hissine kapıldı. Kanı dehşet verici bir sessizlikle donup kalmıştı. Altında bir ceset kadar soğuk gövdesi yatıyor ve kendisi, kendisi ona sıcak elle dokunmaya korkuyordu. Burada da artık o kadar böyle olumsuz depo etti ki kendine, hiçbir şey hissetmemeye, hayattan artık olumsuzluktan da beslenmemeye başladı. Çünkü başlarda bu olumsuzluk ona güç veriyordu. Çünkü zaten duran bir hayatı var. İşten eve, evden işe, para kazan, para kazan. Bu olumsuzluk aslında ona olumsuz da olsa bir güç veriyordu ve zamanla bu gücün de kaynağı gitmeye başladı. Ve artık tamamen ruhsuz biri olmaya başladı. Eskiden de aslında ruhsuzdu. Çok monoton bir hayatı vardı. Ama bu başkaları tarafından fark edilmiyordu. En azından işe bağlıydı ve onu az da olsa kamçılayan bir şey vardı. İşte ailem iyi bir hayat sürüyor tarzında. Ama artık o da kalmamıştı ve iyice etrafındakiler tarafından göze batan bir ruhsuzluk durumu ortaya çıkmıştı. Ben öyle düşünüyorum. En azından kendi açımdan öyle yorumladım. Ve son olarak daima puslu bir rüyadan, bulutlu bir kendiyle meşgul olma halinden uyandırılıp rahatsız edilmiş gibi görünüyordu. Şurası açıktı ki artık onun için insanlar yaşamıyordu. Kimseyi sormuyor, kendi evinde karısının endişeli umutsuzluğunu, kızının kafasındaki çaresiz soru işaretlerini fark etmiyordu. Gazete okumuyor, hiçbir konuşmayı dinlemiyordu. Hiçbir kelime, hiçbir soru onu hal ve tavırlarındaki donuk, kapalı kayıtsızlığı bir an olsun delip geçmiyordu. En kendine ait dünyasından bile yabancılaşmıştı işine. Bahsettiğim durum da bu. Hep zaten Monoton bir hayatı vardı ama bu monoton hayatından karısını ve kızını alınca işi de geriye kalmadı. Çünkü işin amacı zaten karısına ve kızına kendi yaşayamadığı o güzel hayatı yaşatmaktı ve onların duyduğu o maddi refahla duyduğu o mutlulukla duyduğu zevkle mutlu olma, yaşam enerjisini koruma durumu onlardan gidince ondan da gitmiş oldu. Bu kadar da böyle şipşak bir kitap aslında. Hemen yanınıza alabileceğiniz, dediğim gibi. Hem çok yormayan, hem çok alışılageldiğimiz, tabii daha abartılarak anlatılıyor ama bir kitap. Öyle, umarım video hoşunuza gitmiştir. Sürekli annem bana seslenip durdu çünkü parka gideceğiz. Arada sesi <laughs> gelmiş olabilir bir tık. Kendinize çok çok dikkat edin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve enerjim hoşunuza gittiyse de kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok dikkat edin.